Merhaba sevgili Ekipman Adam takipçileri, ben Ekipman Adam. Bu videomuzda sizlerle birlikte koronaya kafa tutan Drager'in 1900 serisinin 3 farklı maske modelini inceliyoruz.
Bana yaklaşma.
Bildiğiniz üzere ülkemizde ve dünyada pandemi süreci kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Malum maskeler de hayatımızın önemli bir parçası oldu. Pandemi sürecinde en az herkesin bir kere duyduğu N95 ve FFP3 maskeler hakkında doğru bilinen yanlışları ve aklınıza takılan tüm soru işaretlerini bu videomuzda açıklık getiriyoruz. Maskelerimizi kutusundan çıkardığımızda ilk olarak renk kodlamalarını görüyoruz. Sarı renk FFP1, turuncu renk FFP2, kırmızı renk FFP3. Zaten maskelerimizin kenarlarında gördüğünüz üzere 1 numara, 2 numara ve 3 numara olarak belirtilmiş durumda. Bu maskelerin ortak özelliği hepsinin N95 standartlarını karşılıyor olmasıdır. Serinin en iyisi olan ve gerçek anlamda virüslerden koruyan Drager 1930 ventili maskemize hadi gelin birlikte bakalım. Her iki yanında görmüş olduğunuz kırmızı renk ve 3 sayısı daha önceden belirttiğim gibi FFP3 özelliğine sahip olduğunu gösteriyor. Drager 1930 ventilli ağız, burun ve çeneyi tam oturan, havadaki en küçük partikülleri bile filtreleme özelliğine sahip FFP3 maske sınıfına giriyor. Maskemizin ağız kısmına baktığımızda solunum valfi, kısaca ventil bulunduğunu görüyoruz. Ventil, silikon ince bir zardan oluşan en ufak bir nefes hareketimizde açılıp kapanarak rahat nefes alıp vermemize yardımcı olur. Drager 1900 serisinin ventilsiz modelleri de mevcut. Fakat ventilsiz modelleri virüs taşıyan kişilerin kullanmasında fayda görüyoruz. Çünkü ventilsiz modellerin hem virüsü taşıyanı hem de karşısındaki insanları koruduğunu biliyoruz. Yavaş yavaş videomuzun sonuna gelebiliriz. Bu videomuzda sizlere en iyi maskelerden bir tanesi olan Drager'in 1900 serisini tanıttık. Maskelerin virüsler karşısındaki işlevlerinden bahsettik. Umarım yardımcı olmuşuzdur. Siz siz olun, maskeniz olmadan dışarı çıkmayın. Kişisel temizliğe ve sosyal mesafeye önem gösterin. Unutmayın ki koronavirüs alacağımız tedbirlerden güçlü değil. Destek amaçlı kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Ekipman Adam videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.